Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Binance borsasından sonradan referans linki ekleyerek on dolar nasıl kazanabiliriz bundan bahsedeceğim. Hala Binance borsasına kayıtlı değilseniz arkadaşlar açıklamadaki linkten kaydolup kimlik doğrularsanız yirmi dolar kayıt bonusu veriyor. Yani bunu da almayı göstereceğim videoda size. Evet, öncelikle etkinlik bu. Binance Global Türkçe Twitter'da duyurdu. Daha sonra etkinlik linki de bu şekilde, linkini de açıklamaya vereceğim. Bir gün beş saat sonra başlıyor arkadaşlar etkinlik. Havuz yetmiş bin dolar havuzu var. Şimdi öncelikle Binance'a üyeyseniz arkadaşlar şu linkten binance nokta com nokta tr Futures referans on dolar bununla girebilirsiniz. Telefondaysanız da telefonda şu şekilde ekrana veriyorum bakın. Burada şurada referans, bu referans kodu yerine on dolar yazıyorsunuz. Buraya girebilmek için Binance uygulamasına giriyorsunuz. Futures'a tıklıyorsunuz. Daha sonra alım veya satıma tıkladığınızda sizden referans kodu istiyor arkadaşlar. Oraya on dolar yazıyorsunuz ve okeyliyorsunuz. Daha sonra size bir anket soru cevap soracak. Orada soruları çözüyorsunuz. Yanlış cevap verseniz de sıkıntı olmuyor. Doğru cevapları gösteriyor. Daha sonra doğru cevaplara geçersiniz. Daha sonra Futures'ı aktifleştiriyorsunuz. İlk defa aktifleştirenlere on dolar veriyor. Bu on doları çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ek on dolar alabilmek için ilk işlemi yapmanız lazım. Şimdi bunları alabilmeniz için de burada etkinliğe kayda kayıt olmanız lazım. Etkinliğe kaydolduğunuzda zaten kayıtlı süre diyor. Etkinliğe kaydoldunuz olarak gösteriyor. Futures'a on dolar referans kodunuzu giriyorsunuz. Yeni üyeyseniz de, daha üye olmadıysanız da arkadaşlar açıklamadan kaydolun. Daha sonra Futures kısmına kodda girerseniz ekstra yirmi dolar alırsınız. Etkinlik kurallarına gelelim arkadaşlar. Hemen kaydolup K Y C'nizi yapacaksınız. Marjin veya coin marjinli Futures işlemi yapacaksınız. Size zaten eski üyeler ilk işlemini yapması lazım on dolar alabilmesi için. Buradan açtığınızda on dolar hoş geldin ödülü. İlk vadeli işlemi gerçekleştirdiğinizde on dolar. Eski üyeler de yirmi dolar alabiliyor arkadaşlar. Hiç futures işlemi yapmadıysa, referans kodu girmediyse tabii ki bunları bilmeniz gerekmektedir. Ama yeni üyelere ekstradan yirmi doları direkt alma şansı var arkadaşlar. Bunlardan bahsedelim. Şimdi diyor ki burada vadeli işlemlerde ödül havuzunu paylaşın diyor. on dört gün boyunca geçerlidir diyor. on dört gün içinde hemen kullanırsınız. Zaten nakite geçersiniz. Bonus kupon olarak verin diyor. Verilir diyor. on U S D T olarak diyor. Burada etkinlik kurallarını açıklamaya vereceğim. Burada hacim yarışması da var. İlk beş yüze girenlerde ekstra ödüller veriyor. Etkinlik linki açıklamada. Bu referans linkimi de açıklamaya koyacağım. Ekstra uygulamadan yapacak arkadaşlar da uygulamanın ana sayfasında Futures'a tıklayacak. Futures'ta referans kodu kısmı var. Oraya on dolar yazacak, onaylayacak. İlk işlemi gerçekleştirdiğinde on dolar, aktifleştirdiğinde de on dolar, toplamda yirmi dolar kazanma şansı. Arkadaşlar sınırlı sayıda kişi kazanabiliyor. Burada etkinliğe dahil olun, hemen kazanın. Binance etkinliklerinden her zaman haberdar olabilmek için beni takip etmeyi unutmayın. Educoin listelenmeden önce paylaştık, katıldık, kazandık. Suyu listelenmeden önce paylaştık, kazandık. Binance'ın tüm etkinliklerini düzenli olarak paylaşmaya da çalışıyorum. Telegram grubuma katılırsanız zaten hepsinden haberdar olabilirsiniz. Açıklamada Telegram grubumuza bekleriz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.